Merhabalar, ben matematikçi yazar Mehmet Karayiğit. Kaz Dağları Matematik Köyü'nün, matematikte kurs sisteminin ve Instagram'da altı yüz bin aşkın takipçisi olan Temel Matematik sayfasının kurucusu. Bu on beş tatildeki kamplarımıza ilkokul üçüncü sınıftan itibaren üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz lise grupları ve merkezi sınava hazırlanan temeli olmayan bütün öğrenciler katılabilirler. sekizinci sınıflar için tabi L G S temelli bir eğitim olacak. E, lise grupları için de T Y T temelli bir eğitim olacak. E, kamplarımız yedi gün sürmekte ve gündüzlüdür. E, her gün dört ders olacak şekilde toplamda yirmi sekiz derslik bir eğitimdir bu kamp. Tabi bu yedi günün altı günü eğitim şeklinde geçiyor. Toplam altı kere dörtten yirmi dört saat eğitim almış olacaksınız. Tabi bu eğitimde hem konu anlatımı, hem soru çözümü, hem pratik teknikler, hem görsel etkinlikler, hem de taktikler olacak. Fasikül üzerinden bu eğitimi almış olacaksınız. Yani her gün için bir fasikül veriliyor ve o fasikül bitiriliyor bu kamplarda. Ama en önemlisi tabii kampın kazanımları ne olacak? Kampın kazanımı, üç farklı kazanım var bu kampta. Birinci kazanım, öğrencinin matematiksel düşünme becerisini kuvvetlendirerek matematiği sevmesini sağlıyoruz. İkinci kazanım, seviyesine göre temel matematik eksikliğini gidererek sınıfında, sınavlarında ve yazılılarında başarıyı amaçlıyoruz. Üçüncüsü ise kampın son günü yapacağımız matematik pazarın, pazarı ile ilgili bir etkinlik olacak. Yani altı gün eğitim, yedinci günde ise uygulamaya geçmiş olacağız. Matematik pazarı dediğimiz şey nedir? Öğrenciler evlerinden kek, dolma, sarma gibi ürünler getirecekler. Bu ürünlerin satışını yaptıracağız öğrencilere. Bütün velilerimizi davet ediyoruz. Bütün çevremizi davet ediyoruz. yüz öğrenci varsa ortalama üç yüz tane de misafir oluyor. Ortalama dört yüz kişilik bir ortamda bu öğrenciler evlerinden getirdikleri ürünlerin satışını yapıyorlar. Tabii bu ama bu satışın amacı ise öğrencinin matematiği günlük hayatta nasıl kullanabildiğini, para üstü alıp verebilmeyi, yüzde kar zarar hesaplamalarını kafadan yapmayı ve en önemlisi özgüven artışını amaçlıyoruz. Üç farklı kazanım olacak bu kampta. Bir, matematiksel düşünme becerisi kuvvetlenerek matematiği sevecek. İki, temel matematik eksikliğini gidererek sınıfında ve sınavlarında başarıyı amaçlıyoruz. Üç, sosyalleşerek özgüven artışını amaçlıyoruz. Bu şekilde bir çalışma olacak. Tabii kampta kontenjanlar sınırlı olduğu için bir an önce ön kayıt oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Başarılar diliyorum.